Gerçeklikte sana şey fırlatıyor. Ah. Gel lan buraya.
Arkadaşlar.
Kanka bana mı atıyorsun?
Gel buraya. Ya düş. Sen gel. Sen gel. Aha gel aldım. Ya hayır.
Ya sen şey yapmasana.
Aha aldım. Cihangir buradasın.
Kanka ben e, limonatayı çöpe atıp geliyorum.
Tamam. Berkay ya nereye gitsem?
Ağlak patatesin evine.
Oğlum ben çok fazla şeyleri şey yaptım. Gel lan buraya top. Alayım şunu. Oğlum ya.
Ya benim bacağım vurmaktan başka bir şey görmüyorum.
Top var lan burada top. Allah Allah. Sen sen görmüyorsun çünkü sen sanal gerçeklikte değilsin.
Benim bacağım da var koçum.
Nerede lan bu?
Hayır ben.
Oğlum. Ya ben bunu da mı fırlattım? Kabloya dolandım dur. Çık. Kabloya dolandım. Ya Cihangir kardeş senin yerine mi gel? Kanka şu lambayı fır... Kanka şu lambayı nereye fırlatayım?
Ne bileyim istediğin yere fırlat.
Senin sesin şuradan anla.
Kanka ben şu an armut koltukta oturuyorum.
O zaman sen bu taraftasın. Tam senin olduğun yere mi fırlat? Yok. Sen beni sen beni izliyorsun oradan. Neyse sen beni izlemeye devam et kardeşim. Ya of daha da atabileceğim hiçbir şey.
Ha ha.
Aha bu ne bu ne bu ne?
Ha ha.
Burada sen varsın.
Anne!
Oğlum Berkay'a gerçekten Aa! Vurdum.
Neredesin lan? Eh.
Şunu mermi alıp şunun kafasına sıkabilir miyim?
Hayır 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 hayır.
Aldım lan bunu. Oğlum ben Thor muyum lan? Bak bak.
Torras.
<laughs> Neyse al şunu.
Torras.
Ya of. Canım sıkıldı.
Ya bu ekip ne ya?
Canım sıkıldı.
Kanka o zaman roller coaster'a mı gireceğim?
Ama çok da eğlenceli.
Ama daha bir yer oynamalısın kanka bir. Lan oğlum! <laughs> Popoma niye dokunuyorsun?
Oynuyorum lan zaten. Allah Allah. Ya oğlum.
Among Us'ta oynayalım.
Aha televizyonu mu ver bana? Televizyon.
Oğlum televizyonu televizyon boşluğa attın. Bizim koltuğa attın. Gerçek hayatta koltuğa attın televizyonu.
Al lan bunu.
Vallahi doğru.
Televizyon duvara attın.
Aha. Tavana at.
Televizyonu yine duvara attın.
Tavana at.
Gel. Gel ben arkadaşım.
Kanka sürekli sen sen.
Kanka buradan görevlere bakıyorum. Objective, first blood, get to, e, calibrate the... Kanka ne yazıyor? Yoksa...
Oğlum ne bileyim ya.
Ya of ya sen de ne patates çıktın. Bekle ben neredeyim? Ee, güzel. Benim bu tarafa doğru olmam gerekiyor.
Kanka bir yere çok mu sevdin?
Kanka güzelmiş lan. Ee, şunu... Aha burayı da atmadım. Ver lan şunu. Aha Cihangir sen şuradasın. Oğlum ben Thor muyum lan? Heh tuttum şunu. Kanka.
Hı, efendim.
Bekle. Görüntüyü daha net almam lazım. Heh şuraya at. Lan! Gel.
Kanka o kutuyu filan at orada.
Ananı, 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 ananı.
Kanka sen...
Oğlum! Ya oğlum ben...
Kanka bak sen Televizyonu al, televizyonu al. Canavarları sen.
Heh, bu kontrol elinde. Ya örümcek yok. Olsa söyle. Anan, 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 anan. Ah. Kanka.
Heh.
Sen gö- sen örümcek görebiliyor musun?
Oğlum
Aa şurada, şurada.
öldür!
Lan. Al lan bunu.
Öldür!
Al lan.
Öldür!
Al.
Hadi başarabilirsin. Koltuğun altına kaçtı.
Ya nerede bu? Ya nerede?
Koltuğun altına kaç. Koltuğun altına kaç.
Nerede?
Koltuğa
Aa orada. Gel lan buraya. Kabaş kaplumbağa.
Oyna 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 oyna.
Koş, koş. Berkay. Aa.
Oynuyorum.
Ananı.
Ben
Ya. Ya bir tamam lan.
Gel oğlum.
Berkay orada oynamayı bıraksan mı? Al lan bunu.
Kanka biz...
Al öldü. Bak şurada ölüsü de. Çiçeği de kırdım. Bu çiçeği kimin mezarına dikeyim? Kanka bekle bir görevlere bakayım. Yok. Yok bu görevler değildi.
Lan.
Oh merhaba dostum. Allah'ım yine ne yapabilirim? Kanka burada boyum daha da kısaldı.
Hayır.
Kanka burada zaten küçüktüm, artık daha küçüğüm burada. Baksana bir koltuk boyum, bir koltuk kadar boyum var.
Kanka yarım saat kalmış oyun deneme sürümümüzde.
Be ananı. Bekle. Şu kaloriferi alabilir miyim?
Kalorifer değil o. He, oyunda kalor kaloriferdir.
Ee, kanka. Şuraya bir gideyim ya. Bekle lan, camı kıracağım. Kırıl, kırıl. Neyse. Ben çıkayım şuradan. Unlock the door. Kanka.
Hmm.
Burayı ne diyor? Eh açtım kanka. Açılıyor.
Açtım mı? Yes be. İyi, iyi oynuyorsun.
Ya.
Alacak mı? Alacak mı?
Yeah.
Oo, banyo.
Yeni alan açıldı.
Bende. Lan sabun. Zıplanmıyor mu? Zıplanıyor mu? Ha burada duvar var. Oo, şuna bak. Ee, kanka görevlere nereden giriyorduk?
Kanka elde bir tane bir şey yok muydu ne bileyim.
Gel lan buraya. Heh. Gelsene. Al, al, al. Aa kanka. Kanka. Bak.
Oğlum ne yaptın?
Yakıyorum her yeri.
Oyun işte burada baş... Oyunun adı zaten örümceği yak.
Aman.
Kanka örümceği yakacaksın. Oyunun amacı bu.
Kanka ya silahın mermisi bitti. Yakamıyorum.
Tekrar başlayalım.
Hmm.
Berkay. Sen biraz ilgilensen mi?
Kanka biz burada Berkay'la arkada Brawl Stars maçı yapıyoruz.
Lan git artık elimden. Pis şey. Ya bu elimi alamıyorum. Gel.
Kanka onu artık elinden bırakamıyorum.
Bırakırım. Bırakabiliyor muyum? Bekle, X tuşu hangi? X tuşu nerede?
X tuşu şurada, şurada.
Heh, bastım. X'e basıyorum. Kanka hiçbir şey olmuyor. Kanka sen daha net görürsün değil mi televizyondan? E, e, örümcek. Eee.
Büyümüş mü?
Hani? Ya oğlum burada bir şey var. Ben şöyle geriye gideyim. Şuna. Kanka.
Ha.
Bu ateş silahıyla ne yapacağım söyler misin?
Ölüyorum. Oğlum bas şunu. Oğlum ama örümcekleri yakacaksın. Ama Of.
Ya örümcek mi var etraf? Ana. Aa.
Bul kanka.
Oğlum nasıl bulayım ya? Hiçbir şey.
Adam sana kitabı al diyor. Kitabı alsana.
Bekle, kitabı alıyorum. Alamıyorum. Alınmıyor. Kanka sen buralara geldin değil mi daha önce? Geldin mi?
Hayır. Bu kadar ilerlememiştim. Banyoyu açmamıştım mesela.
O zaman. Neyse. Birazcık daha yakabiliyor muyum banyoyu? Lan. Heh tamam. Kanka.
Edgar oldum.
Tamam.
Bu uçak yanmıyor. Aha. Kanka. Kanka.
Efendim.
Çalkaladım.
Güzel.
Ee, şöyle. Artık örümcekler korkun benden. Bir örümcek görürsem onun direkt sonunu getireceğim. Acaba şurayı mı yakacağım? Yok, orayı yakmayacağım.
Şunları öldüreyim mi?
Olur.
Berkay, ben örümcek avlamaya çalışıyorum burada. Sen ne diyorsun ya?
Oha kaç. Şirin o kadar hızlı ultisi mi oluyordu?
Evet.
Anam!
Max'la.
Gelme! Öl! Öldürdüm.
Max yapma, yaklaşma.
Oha oğlum ya, televizyona bakıyordum.
Kanka öldü. Lan oğlum her yer yanıyor.
Evi yaktın evi. Oyunu mu bitireceğim? Bölümü mü bitireceğim?
Onu da yaktım.
Oğlum olma işte şey.
Hayır.
Edgar.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
İkinci oldum.
Bitti. Hayır.
Kanka exit'i açmalısın. Hadi lan bitirebilirsin oyunu, başarabilirsin.
Aa.
on tane örümcek öldürmen lazım.
Kaç tane öldürdüm?
Şu an on tane lazımmış işte açman için.
Ya nasıl öldüreceğim ben bununla? Bu çalışmıyor. Çalışmıyor.
Bak son yarım... Oğlum biraz yerinden oyna.
Heh tamam. Heh.
Kanka. Bu ateş silah yapmıyor. Ben şuraya girip mi çalkalayacaktım? Bekle, ona özel bir eşya falan mı ne bulacaktık? Kanka.
Heh.
Sen şu an bak şuraya vursam ne olur? Bak. Burada gerçek hayatta hiçbir şey yok. Ama var.
Kanka sen V R'ı bayağı bir sevdin.
Kanka bu niye çalkalanmıyor bu arada?
Ne bileyim.
Ateşleyemiyorum baksana.
Bay bay.
Nereye bak?